Ee, konu gerçekten kendi içinde matruşka gibi de açılabilecek bir konu. Ee, sizin bu bahsettiğiniz durumda bağırsak sağlığında yaşanabilecek sorunların kişinin mutluluk düzeyine olan etkisinden bahsediyorsunuz. Ama bir yanıyla mutlulukla alakalı, yani kişinin hayatındaki olumsuz yaşam olayları ya da bilinçaltından bahsetmiştiniz. Burada yaşadığı bazı travmatik durumlar bedene de sirayet edebiliyor. Yani e, bahsettiğimiz bu tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı e, tavuktan çıkar e, döngüsüne de biraz daha getiriyor bizi.
Tavuktan.
Burada özellikle de ele almak isteyeceğimiz, bugün konuşmak isteyeceğimiz durumlardan biri de acaba bizim ruhsal olarak yaşadığımız zorlantılar bedenimize nasıl yansıyor? Ben bunu her programda vurgulamayı çok önemsiyorum. Çünkü şöyle bir maalesef yanlış anlaşılma var. Ee, siz de az önce değindiniz, her test yapılmış, bununla alakalı hekimlere başvurulmuş ve belli bir netice yok. Test sonuçlarına bakıldığında sağlıksız denebilecek bir tablo yok ama hastanın şikayetleri var ve neticesinde psikiyatriye yönlendiriliyor ve şöyle bir cümleyle karşılaşıyoruz: psikolojikmiş. Bu cümleyle karşılaştıktan sonra sanki bu sıradan bir şeymiş ve ya tamam yapacak bir şey yok, psikolojikmiş gibi algılanabiliyor ama bu algıyı biraz daha değiştirelim istiyorum. Yani eğer ruhsal olarak yaşanan bir zorlantının sonucunda yaşadığımız farklı sorunlar varsa, bununla alakalı somatik rahatsızlıklar da bunlardan bahsettiğimiz zaman izah etmeye çalıştığımız durumlar oluyor. Psikolojikmiş deyip geçmek yerine biraz durup orada bakalım istiyoruz.
Şimdi çok e, önemli bir konuya değindiniz. Genellikle bizim böyle huzursuz mide bağırsak sendromu olan hastaların büyük bir çoğunluğu, neredeyse yüzde sekseni kadın hastalar. Şimdi karşınızda böyle karnı ağrıyan, ondan sonra birçok doktor başvurusu olan, birçok test yapılan e, çaresiz bir hasta var aslında. Adı da konulamamış. İşte gastroskopi yapılmış hastaya, halk arasında daha çok endoskopi gibi, e, diye biliniyor.
Hı hı.
Helicobacter pylori denen gastrite neden olan ve Türkiye'de çok yaygın olan bir mikrop bulunuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bütün her şey bunun üzerine inşa edilmeye çalışılıyor.
Hı.
Ee, bunun tedavisi veriliyor ama hastanın şikayetleri geçmiyor. Şimdi hasta yakını da yanındayken eğer siz bu çare arayan, çaresiz, eşlik eden bir sürü psikosomatik rahatsızlığı olan kişiye e, bu psikolojik dediğiniz zaman şöyle bir algı oluyor. Hani bunun bir hastalığı yok ama hastalık uyduruyor kendine gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bence bu hastaya yapılabilecek en büyük haksızlık.
Evet.
Bu gerçek bir hastalık. Bu vücuttaki, evet, kanıt olarak elle tutulacak, gözle görülecek bir araz yok ama bu hastada mutlaka e, psikolojik, psikiyatrik bir değerlendirme gerekiyor.
Evet. Evet.
Beraberinde demin de bahsettiğim gibi hormonal düzeyde işte stres hormonlarıyla mutluluk hormonlarının dengesinin bozulması, bağırsak florasının bozulması da katkıda bulunuyor.
Hı hı. Hı hı.
Buna psikolojik deyip çıkmak aslında o hastayı daha da zor durumda bırakmak anlamına geliyor. Etraftaki insanlar gördün mü işte her şey yapıldı, her şey normal e, ama hiçbir şeyin yok.
Evet.
Artık doktora da gitme gibi böyle bir kısır döngüye giriyor.
Maalesef.
Hasta kendisini de ifade edemiyor. O yüzden bunu bugün masaya yatırmış olmanız bence en önemli konulardan biri. Çünkü gastroenteroloji pratiğinde biz en çok gördüğümüz hasta grubu huzursuz bağırsak sendromu ve fonksiyonel dispepsi dediğimiz huzursuz mide sendromu.
Maalesef.
Bunlarda yapısal bir bozukluk yok.
Hı hı.
Bunlarda daha çok sizin başlangıçta bahsettiğiniz gibi e, kaygılarımızın, endişelerimizin vücuttan bir yansıma şeklidir. Ve bu hastalarda eşlik eden işte panik atak, panik bozukluk, somatizasyon, anksiyete bozukluğu, depresyon gibi eşlik eden sizin daha iyi bildiğiniz, daha iyi yönettiğiniz hastalıklar var. Beraberce tedavi edilebilecek bir şey. Yani aslında iki ayaklı.
Evet.
Ee, sadece bu hastalara bağırsak hareketlerini düzenleyen, ağrısını gideren ya da florasını düzelten bir probiyotik vermeniz hasta için yeterli olmayacak.
Evet.
Beraberinde mutlaka e, ona psikolojik açıdan e, destek verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Onu da siz zaten yapıyorsunuz.
Evet, burada tam olarak Tuba Hanım'ın alanına da gelmiş oluruz. Tuba Hanım, siz e, danışanlarınızla ilgili düşündüğünüzde bu bahsettiğimiz konularda klinik olarak nasıl karşılaşıyorsunuz? Karşınıza nasıl örnekler geliyor? Siz özellikle bedenle de beraber çalışan, e, yani ekol olarak, yöntem olarak bu yöntemi de uygulayan bir terapistsiniz. Biraz daha sadeleştirerek ifade etmeye çalışıyorum ama somatik olarak da bununla alakalı çalışmalar yapıyorsunuz. Hı hı. Peki bu karşınıza gelen vakalarda nasıl oluyor? İlerleyiş nasıl seyrediyor? Bütün bu bahsettiğimiz durum, Çetin Bey kendi perspektifinden olayın gidişatından bahsetmişken sizin uzmanlık alanınız dolayısıyla nasıl bir tabloyla karşılaşıyorsunuz? Bunu da dinlemek isteriz.
Evet. Çetin Hocam'ın da bahsettiği gibi aslında zihin ve beden bir bütün. İkisini birbirinden ayırt, ayırt edemiyoruz. Aslında zihin beden birlikteliği diyoruz. E, ve zihin beden birlikteliğinde bağırsaklarda çok önemli bir yer. Çünkü biz e, somatik deneyimlemede, yani beden odaklı çalışan terapistlerde bağırsaklar bizim sezisel beynimiz. Sezilerimizi hissettiğimiz yer. E, beyinden bağırsağa bir bilgi gittiği gibi bağırsaktan beyne de bir bilgi geliyor. Hatta bu bilgiler çok daha fazla. Çünkü e, bağırsaktan beyne doğru tırmanan sinir lifleri beyinden bağırsağa doğru inen sinirlerden çok daha sayıca fazla. E, nasıl oluyor peki? E, ilk önce beyin e, duyusal sistemlerden göz, kulak ve cilt aracılığıyla aldığı bilgileri duyusal işlemlemelere tabi tutarak bağırsağa gönderiyor. Ve daha sonra bağırsak da tekrar geri bir bildirim gönderiyor.
Ve dolayısıyla bu aralarındaki akış bizim sezisel kısmımızı oluşturuyor. Biliyorsunuz biraz önce Çetin Hocam'ın da bahsettiği gibi milyonlarca e, sinir hücresi var. Bağırsağımız en zengin e, sinir kapasitesine sahip ve en büyük yüzde doksan serotonin üretildiği alan. Bunun da nedeni aslında dediğim gibi e, biz e, sezilere de artık psikoloji bilimi yer vermeye başladı. E, kanıtları yok, itirazlar var ama artık sezilerimizin de, yani sadece bilişsel korteksin, e, neokorteksin dışında da bilişsel düşüncelerimizin dışında da bilgilere ihtiyacımız var. E, dolayısıyla bağırsaklarımız da çok önemli bir yer. E, çünkü duygularımızın çok önemli miktarda tutulduğu yer. E, insan varlığını ben beş boyuta ayırıyorum, beş boyutla inceliyorum. Birinci boyutumuz düşünce. Her şey düşünceyle başlıyor. Aslında beynimiz de tek bir yapıdan oluşmuyor. Üç bölümden oluşuyor. Beyin arkadan öne doğru gelişiyor. En altta beyin sapımız var. Bu hayvanlarla ortak olan beynimiz. Bu bizim hayatta kalmamızı sağlayan sistem. Biz uyurken bile devrede olan sistem. Savaş kaç sistemini tetikleyen kısım. Daha sonra ortada limbik sistem geliyor. Burası biraz daha sezisel alan da dediğimiz kısım. En üstte de neokorteks, yani bizim akıllı beynimiz dediğimiz, bizi bütün canlılardan daha üstün duruma getiren beynimiz. Ve e, düşünce kısmımız da aslında neokorteksten geliyor. Ve bu neokorteksten gelen bilgiler e, bir takım duygu merkezimizde işlemlendiği an bütün vücuda işte bu bilgiyi gönderiyor. Diyor ki ben şöyle hissediyorum. Yani birinci boyutumuz düşünce, ikinci boyutumuz duygu ve üçüncü boyutumuz beden. Duygunun beyinde algılanmasıyla bedende hissedilmesi aynı anda oluyor. Sinir hücrelerimiz hızlı bir iletiye sahip çünkü. Ve beden aslında bir tepkiye giriyor. E işte bu tepki ne? E, üç tür tepki var aslında. E, önceden iki tepki var diyorduk. Bir, e, dorsal vagal, şey, e, sempatik ve parasempatik hmm. ama bir de akıllı vagus var. Akıllı vagus da bizim aslında sosyal ilişkilenmeyle daha böyle sakinleştiğimiz, iyileştiğimiz, bağlandığımız süreçler.
Hemen buraya bir virgül koyalım ve bir ara parantez açalım istiyorum. Şimdi sempatik, parasempatik olarak <laughs> bildiğimiz, dediğimiz sistemler nasıl oluyor?
Evet.
Dorsal diyorsunuz. Bütün bunları da tek tek anlatmaya çalışalım.
Evet, doğru.
Biz geçtiğimiz programlarımızda sınav kaygısından bahsederken biraz izah etmeye çalıştık.
Hı hı.
Sempatik sinir sistemi, parasempatik sistemi, sinir sistemi nasıl devreye giriyor, ne işe yarıyor? Evet. Ama bu konu özelinde de sinir sisteminden bu kadar bahsediyoruz. Biraz buraları bizim bedenimizde yansımaları nasıl oluyor? Yani hangi tepkiler hangi sinir sistemiyle bağlantılı olabiliyor? Bu örneklerle beraber de izah edebiliriz Tuba Hanım.
Tabii ki. Şimdi e, bedende hissedilmesi neden? Çünkü bir tepki vermemiz bekleniyor. Hareket ve eylem boyutumuz bedendeki duyguların duyumsaması kanalıyla oluyor. Duygu bizim içimizde bir itki oluşturuyor ve bu itkiyle biz bir harekete ve eyleme geçiyoruz. Bu eylem ve hareket işte o sempatik dediğimiz tehdit içeren bir durumla karşı karşıyaysak biz kendimizi savaşmaya ve kaçmaya yönlendiriyoruz. Ama bu bizim savaşacağımız ve kaçacağımız bir durum değilse, bizim çok çok üstümüzde, işte ne bileyim deprem gibi düşünün.
O zaman kişi bu tepkileri veremeyeceğini düşündüğünde donma durumuna geçiyor. İşte bu da parasempatin en alt kısmı, dorsal dediğimiz o e, ölü taklidi yaptığımız kısım. Ve bir de e, günümüzde daha e, işte akıllı vagus dediğimiz, aslında vagus siniri bütün bedeni etkisi altına alan kafatasımızın onuncu siniri ve bütün beden üzerinde etkili ama bedenimiz ve iç organlarımız üzerinde de etkili. Çünkü duygularımız da etkili. Çünkü duygularımız fizyolojik sistemle, bağışıklık sistemiyle birlikte bedene giriyor. E, biraz önce anlattığım o sistem dolayısıyla bizim bir harekete ve eyleme geçmemiz gerekiyor. Ama işte e, bu hareket nasıl bir hareket olacak? Gerçekten bir tehdit altında mıyız? E, bazen duygularımızı da beden yanlış savaş kaç sistemlerini açmak üzere kullanıyor. O yüzden e, burada e, vagus sinirinin sakinleştirilmesi lazım. Belki bunları daha sonra değineceğiz ama beşinci boyutumuz da ruh boyutumuz, enerji boyutumuz.
Evet.
Şu an e, bilimde buna itirazlar var ama e, kabul edenler de var. iki bin onlu yıllardan itibaren e, psikoloji bilimine e, sezisel, e, şey, pardon enerjetik beden, iki bedenimiz var deniyor. Birisi gördüğümüz kaba beden, öbürü de görmediğimiz fizik bedenimiz, septil bedenimiz, bizim dinde ruh dediğimiz kavram aslında. Bu da bir enerji oluşturuyor e, bedenimiz üzerinde ve bütün bunlar aslında bizim harekete ve eyleme geçmemizi sağlayan şey, yani o beş boyutluluğu sağlayan sistem burası.
Hı hı.
E, ve insanlar da duyguları e, bedenin farklı bölümlerinde tutuyorlar. Farklı farklı e, problemlerle, işte e, Çetin Hocam'ın da dediği gibi bir takım tetkikler yapılmış, bir şeyler çıkmamış, herhangi bir e, sonuç alamamış tıbbi e, müdahalelerden o durumdaki kişilerin doktorların yönlendirmesiyle bize geldiği durumlarla çokça karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Burada bir ekleme yapacağım. Mesela demin en çok bahsettiğimiz huzursuz bağırsak sendromunda e, doku düzeyinde e, ağrı reseptörleri, yani ağrıyı algılayan e, algaçlar eşiği çok düşük oluyor bu hastalarda. Bunu şöyle anlatabilirim. Diyelim ki hastada huzursuz bağırsak sendromu var ise bu hastaların bağırsağındaki on mililitre havayı çok abartılı bir şekilde hissedebiliyor ve ağrı duyuyor hasta. Ama aynı şekilde huzursuz bağırsak sendromu olmayan bir hasta belki yüz mililitre havayla anca huzursuzluk duyabiliyor. Bu da doku düzeyinde işte Tuğba hocamın demin işte fizyolojisini, patofizyolojisini anlatmaya çalışırken bu sinir sistemindeki imbalanstan oluyor, dengesizlikten oluyor. Yani e, doku düzeyinde algaçlar azalıyor ve e, hasta çok daha farklı bir yansıması, beyindeki algısı çok farklı oluyor. Hani demin söylemeye çalıştığım şey bu. Bu psikolojik deyip geçtiğiniz zaman böyle çok önemsiz, ehemmiyetsiz bir şey.
Evet. Maalesef.
Çünkü huzursuz bağırsak sendromu kişinin yaşam kalitesini bozar bu tür hastalıklar. Yani beyin bağırsak ilişkisinde ortaya çıkan rahatsızlıklar kişinin yaşam kalitesini bozar.
Evet.
Ve birazdan e, sanırım konuşacağız ve buna eşlik eden Bu patofizyolojiyle beraber bağırsak dışında da bir sürü problem çıkıyor bu hastalarda.
Hmm.
Mesela fibromiyalji gibi, huzursuz bacak gibi ya da evet aşırı kasılmış mesane gibi eşlik eden bir sürü problem var.
Evet. Ben de onu sormak istiyordum.
Bunların her biri ayrı bir hastalık değil aslında. Sizin bahsettiğiniz gibi işte o serotoninle, parasempatik sistemle sempatik sistem arasındaki e, koordinasyon bozukluğundan oluşuyor.
Hı hı.
Tabii ki bir sürü faktör var. Sadece hani bir hastalığı, eğer bir hastalığın adı sendromsa demek ki onu bir şeyle açıklayamıyoruz.
Hı.
Multifaktöriyel. İşin içine bağırsak florasının bozukluğu giriyor, işin içine sinirsel uyarılar giriyor, işin içine travmalarımız giriyor gibi. Bazen yediklerimiz bile e, şikayetin tetiklenmesine neden olabilir. Ama bunun ne zaman nasıl olacağını biz de kestiremeyiz, hasta da kestiremez.
Hı hı.
Aynı yemeği stresli bir ortamda yediğinde çok rahatsız olur iken tatilde çok mutlu olduğu, çok sevdiği insanlarla bir arada kahkahayla yediği bir yemek, aynı yemek hastada hiçbir şikayete neden olmayabilir. Yani çok e, faktörü olan bir hastalık.
Evet.
Sadece ama şu bir gerçek, beyinle bağırsak arasındaki e, ilişkinin bozulmasından ortaya çıkıyor.
Hı.
Esas temel bu e, ve onu tetikleyen, hastalığın ortaya çıkmasına neden olan e, bir sürü çevresel faktör devreye girebiliyor.
Evet.